Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Bugün yepyeni bir Clash of Clans videosuyla sizlerle birlikteyim arkadaşlar. Artık yavaştan Klan Savaş Ligimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Vallahi hem üst klanda hem ikinci klanda ligden düşmemek için çırpınıp duruyoruz arkadaşlar. Bu arada izlenmelerimizde bir tık düşüklük var. Bunun en büyük sebebi de okullarınızın açılmasından kaynaklı diye düşünüyorum. Ee, geçenlerde yorumları okudum. Herkes demiş ki Reis sakalları kes, çok uzamış falan filan. Biraz daha uzatıyorum. Bir de şu an e, ışığı tam yakalayamadığım için yaklaşık üç gündür dışarıdayım. E, dışarıda kaldığım için, yani dışarıda diyeyim dediğim, e, kayınvalidemgilde kalıyoruz. O yüzden görüntümüz bu şekilde. Arka plan falan farklı, tam ışığım yok ama eve geçeyim. Cillop gibi, bomba gibi videolar gelecek. O zaman görüntüm daha güzel olacak. Green screen yapıp e, ışığımı da vuracağım. on numara olacak. Neyse, ligimize dönelim biz. Ana klanda evet canlı saldırı yakaladım. Serhan abi saldırı yapıyor. Hemen bir saldırıya bakalım, sonra e, durumları göstereceğim. Ne saldırısı geliyor? Ejder yarasa kombinasyonu geliyor Serhan abiden. Kahramanları çok güzel içeri sokmuş. Kenar temizliği de muhteşem olmuş. Yani ben bu saldırının hakkı şu an üçtür diyorum. E, çünkü gidişat onu gösteriyor arkadaşlar. Barbar Kral'ın özelliği basıldı. Yavaştan saldırıya da başladı. Eğer ki yarasaları dikkatli kullanırsa, Zeppelin'de belediyeye ulaşırsa güzel bir sonuç elde edecektir. Buradaki tek anti olay X yaylarının hava kara olması. Aslında onlar direkt kara olsaydı işi çok daha kolay olurdu ama hava kara olması da bakalım yine üç yıldız almasını engellemeyecektir diye düşünüyorum ama en önemli konu dediğim gibi Zeppelin güzel. Koruyucuyu zamanında bastı. İnşallah bir hortum vesaire çıkmaz. Merkeze doğru yönelen askerler var. Şuradaki püskürtücü bayağı bir sinir bozdu. Merkezde belediyede öfke geldi. Belediye alındı. Orada bir problem yok. Şu püskürtücü çok canımı sıktı ya. Askerleri çok oyaladı. Evet. Sağ taraftaki ejder X yayını alabilecek mi? Alırsa oradan büyücü kulesi de alınır diye bekliyorum. E, kraliyet şampiyonu şu an rakip kraliçeyle birebir temas halinde ve e, yarasalar savaşa dahil edildi. Cehennem ejderhasına odaklanmış bir kaya saçarı vardı. Çok güzel zamanlayla bir dondurma kullanıldı. Dondurma şuraya büyücü kulesine. Aynen öyle. Keşke X yayıyla birlikte atsan Serhan abi, daha tatlı olurdu ama yine de problem olmadı. Son bir dondurma var. Arka tarafta iki tane e, büyücü kulesi var. Bu tarafta temizlendi. Tamam. Sadece şuradaki kaldı. Ejder adım at. Büyücü ona odaklan, yarasa da indirsin seni. Vallahi öyle olacak gibi. Serhan abi eline emeğine sağlık. Süpersin ya. Vallahi süpersin. Serhan abimiz bak sakal uzunluğu dedik. Dilime bıyığımın kılı geldi ya. Ulan ben de diyorum uzun. O ne dedim, daha yeni yemek yedim o mu geldi? Yok, bıyık kılıymış. Evet, üç yıldızı kopardı. Süreden patlar mı? Patlamaz ya. Bir şey kalmamış. Sadece depolar var. Yarasalar bu arada biz dilimize bakarken ederken ölmüş durumdalar. Galiba bir hava bombasına denk geldi. Şurada bir ejder vardı ya, ona denk geldiler diye düşünüyorum. Ee, o neler oluyor? Ejderlerin canı çok azmış.
Hortum bayağı bir oyaladı ama koruyucu ve baykuş var. Hiçbir problem yok. yüzde doksan dokuz lap diye koruyucu ölüyormuş. Öbürleri de hava bombasına ölüyormuş. Açtık ya şom ağzımızı. Olur mu olur arkadaşlar. üç yıldız geldi hayırlısıyla. Süpersin Serhan abi. Şimdi beni üçlediklerini görüyorsunuz. Necati abiyi de üçlediler. Vallahi rakip hızlı başladı. beşinci savaş gününü de rahatlıkla kazandık arkadaşlar. Zaten bu iki klan olmasaydı sanırım lig düşecektik ya da potadaydık. kırk ikiye yirmi kazandık. altıncı günümüze gelelim. Bu arada dün ben iki tane üç yıldız atamadım. iki savaş benim. Bir tane de köy binası on üçten iki yıldız almış Necati abimiz. Ee, yoksa kırk beşi yapacaktık. Sağlık olsun, ne yapalım. altıncı gününe gelelim. Vallahi şu an görüntüde <laughs> yenilecekmişiz gibi bir görüntü var. Rakip yedi saldırı yapmış, on sekiz yıldız almış. Rakip de şu an birinci sırada. Yani bayağı bir sağlam klan arkadaşlar. Elimizden geleni yapacağız. Yani ligi ne kadar yukarıda bitirirsek o kadar bizim için güzel fazla madalya gelecek. Ejder binicili klon büyüsü saldırılarımdan vazgeçmiyorum. İnadına inadına hala bu orduyu kullanıyorum. Bakalım üç yıldız alabileceğiz mi? Saldırı yapacağım köyde rakibin birincisi. Şöyle bir düzeni gördüm. Dedim buraya bir üç yıldız patlatırız sanki. Şimdi arkadaşlar kahramanlarla içeri giriş sağlayacağım. Bu arada e, bir tane duvar kırıcısını sileceğim. Arada bir boşluk varmış. Yani gideriz sileriz. Şimdi de kesinlikle şey gelir. Silmeyeceğim ya. İnadına silmeyeceğim. Vallahi böyle olunca daha çok üç yıldız atıyorum biliyor musunuz? Yani gidiyoruz siliyoruz, sıkıntı yaşıyoruz. Bu sefer silmedim. Kraliçe gider yine satar matar. Biz işimizi garantiye alalım. Şimdi şuraları bir temizleyelim sinsi goblinlerle. Barbar kralı gönderdim. Kraliçeyi gönderdim. Eyvallah. Burada kahraman mahraman da yok. Sıkıntımız yok. Üst tarafta barbar kral bizim askerleri çok oyalar diye düşündüğümden dolayı alt taraftan başlatacağım. Şöyle bir ejder yolladım. Evet kahramanlar, kraliçe bak ben biliyorum yani malımı biliyorum abi. Gir yani gir. Ölmezsin yani. Bu ne saçma bir kraliçesin sen ya. Saldırıyı başlattım abi. Barbar kralın da özelliğini bastım. Hemen balonlar. Ejder binicileri gelsin. Şöyle koruyucuyu gönderdim. Şurada bir öfke, şurada bir öfke gönderiyorum. Ve kraliyeti bırakıp kelle avcısını gönderdim ve Zeppelin'i de bıraktım. Şimdi şurada bir koruyucu özelliği. Aman aman. Zeppelin'i kaçırmayalım da abi. Zeppelin vallahi gidiyordu ya. Şöyle bir öfke patlattım. Balon için klonlarımı gönderiyorum. Klonları bu sefer güzel attık. Güzel attık ve hortuma mortuma denk gelmeyince de gıcır oldu. Gerçekten gıcır, çıtır her şey oldu. Kraliyeti biz hayatta tutalım. Zaten üç yıldızı almışız be. Şuradaki rakip kraliyeti bir donduralım abi. O da bir hakkı rahmetine kavuşsun. Ondan sonra da en çıtırından üç yıldızımız gelsin. Kraliçe ölmüş. Kraliyet hayatta. Şu arka taraftaki tekli cehennem kulesinde bir adet dondurma kullanırsam bizim için sağlıklı olur diye düşünüyorum.
Evet, hem kraliyet hem de ejder binciler gelirken ejder binciler ölmesin diye dondurmayı patlattım. Koruyucuyla birlikte o tarafı temizleriz diye tahmin ediyorum. Tek boynuzlu at da şifa alıyor. Oradan e, tuzaklar muzaklar geldi de iki tane ejder binicisi var. Evet, diğerini de kaybetmeden temizlemem güzel oldu. Koruyucu da destek atıyor. Üstte ejderler destek atıyor. üç yıldız vatana millete hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Bir dakikadan fazla süremiz var. Süreden de patlamayız. Şurası kalmış bir tek. Serhan abiden sonra bir üçlükte ben patlatıyorum. B G sıfır altıdan daha atar mıyız? Bakalım. Evet, tuzaklar çıktı, hortum çıktı. Serhan abinin başına ne geldiyse aynı şeyleri ben de yaşıyorum. Ee, süreden ama patlamayacağım. İnadına inadına patlamayacağım. Bir şey kalmadı köyde. Temiz bir üç yıldız diyebiliriz. Abi klon büyüsü iş yapınca güzel oluyor. Gerçekten güzel oluyor ama işte iş yapamazsak sıkıntı. Yani iki tane büyüden faydalanamıyoruz ki. İki tane büyü dediğimizde tanesi üç yer kaplıyor. Geçen savaşta öyle olmuştu. Hiç faydalanamamıştım. Bu sefer sonuna kadar, ucuna kadar dimdik kullandım ve rakibin birincisini üçledim. Şimdi sıra nerede? Rakibin ikincisinde diyecektim. Tek yıldızların efendisi şuursuz Ömer saldırıyor. İnşallah bir üç patlatır. Bu ligde kötüydü kendisi. İki tane falan tek yıldızı kalmıştı. Dedim Ömer'im ne yapıyorsun ya? Sen üç yıldız patlatan adamsın. Evet. üç yıldızı şimdi şuursuz patlatacak. Evet. Kahramanlarla alt taraftan temizlik başladı. Duvar kırıcı var mı? Bir adet süper duvar kırıcı bulunmakta. Koca öküz duvarı patlatıyor. Güzel. Şu an için bir problem yok. Süper duvar kırıcıyı çok güzel kullandı gerçekten. Ee, direkt dışarı atsaydı içeri sokamayacaktı. Kartal topunu oradan ayıkladığı vakit güzel olur. Bir tane kelle avcısı da aslında orada kraliyeti indirmek adına güzel olabilirmiş. Benim şu an e, düşüncem şuradan falan saldıracak diye bekliyorum. Oradan saldırırsa da e, Zeppelin ulaşır ama arada bir hortum mortum çıkarsa sıkıntı. Evet, kraliçe ölmeden savaşı başlatırsa daha verimli olacaktır düşüncesindeyim ama e, galiba X yayına kadar almak istiyor. X yayını da oradan eritebiliriz. Hatta rakip kraliçeyi alsa daha tatlı olurmuş. Yani X yayı yerine olmadı. Ejderler sahaya sürüldü. Balonlar sahaya sürüldü. Ayağım masaya çarptı. Kamerada hafif bir sarsıntı oldu. Kusura bakmayınız. İki adet öfke büyüsü. Haydi arkadan Zeppelin'i gönder. Ömer'im. Zeppelin de geldi. Askerler çok fazla dağılmayın. Birazcık toplanın. Ee, güzel bir noktada bastı. Bir tık daha ilerliyor Zeppelin. Haydi dualarımız Zeppelin'le. Kelle avcısı çok hasar vurdu. Tekli cehennem klon büyüleri geldi. Belediye indirildi. Belediye indirildi. Yanındaki savunmalara da askerler ilerliyor. Hava savunmasını al ejder binici. Balon da var. Klonlu büyü çok güzel. O da indirildi. Şimdi kraliyet şampiyonu sol taraftan sahaya sürüldü. iki adet kaya saçar ve bir tane X yayı bayağı sıkıntılı. Arkada bir de tekli cehennem ve e, rakip barbar kral var. üç yıldız alması çok zor gibi duruyor.
Şimdi niye böyle oldu? Hemen bir eleştiri yapmak istiyorum. Ee, iki klon büyüsü yo doğru, güzel girmiş. Sadece tek kötü yanı olan e, klon büyüsündeki askerlerin orada çok verim sağlayamaması. İşte şurada bir şerit boşluk var ya arkadaşlar. Şu şerit bayağı bir sıkıntı. Belediye hemen inmeyip e, balonlar klan kalesindeki klonla birlikte sağa sola tam devrilmezse üç yıldız gelmiyor maalesef. O anlardan birine şahitlik olduk. Ama gayet güzel bir saldırıydı. Benim de başıma çok geldi hatırlıyorsanız. Klon büyüsünü biraz ayrı katmaya çalışıyorum ama bazen olmuyor. Neyse, B G sıfır altıya geçelim. Geldik diğer savaşımıza. Haydi hazır mıyız arkadaşlar? Yine klon büyülü ejder ejder binicisi saldırısı gerçekleştiriyoruz. Bu sefer rakibin ikincisinin içinden geçmek istiyorum. Başarabileceğiz mi? Bilemiyorum. Bakacağız artık, hayırlısı. Evet, düzen bu şekilde arkadaşlar. Şuradan kahramanlarla bir giriş sağlamayı düşünüyorum derken bir adet daha canlı saldırı geliyor. Evet, rakipten geliyormuş. Ali Türkiye'de alıyorlar. Göstermeyeyim. Düzenimiz ortaya çıkmasın arkadaşlar. Biz direkt saldırımıza geçelim. Güç iksiri kullandım bu arada. Ee, şu an inşallah şuradan askerleri içeri sokarız. Onun düşüncesindeyim. Sinsi Goblin, Sinsi Goblin. Barbar Kral, Kraliçe. Tamam. Aynı ejder, aynı Ömer'in yaptığını yapmaya çalışacağım ama bizim Barbar Kral neden rakip Barbar Kral'ın kafasına kafasına gitti? Bir şey oldu. Oyun anam anam nasıl korktum he. Kelle avcısını oradan attım. Bizim Barbar Kral güzel. İyi iş yaptı kelle avcısıyla birlikte ama kraliçeyi biz kaybetmeden saldırıya başlayalım arkadaşlar. Balonları yığdım. Ejder binicilerini gönderemedim. Şimdi gönderdim. Bir tık geç oldu ama geç olsun güç olmasın diyorum. İki adet öfkeyi patlattım yanlışlıkla. Koruyucuya basıyordum. Vallahi yanlışlıkla basıyordum. Askerler çok dağıldı. Yine de bir problem gözükmüyor. Şimdi şurada bir koruyucu özelliği basalım sevgili dostlarım. Öfkeyi patlattım. Şurada bir klon, şurada bir klon kullanıyorum. Hortuma denk geldik. Ben de Zeppelin'i manuel olarak patlattım. Belediye binasını da dondurdum. Orada belediyeyi alıyoruz. Askerler dağılın. Evet, şimdi şurayı bir dondurmamız gerekiyor. Peşinden de kraliyetin özelliğini basmamız gerekiyor. Bizi tazı orada çok oyaladı be. Çok oyaladım be gülüm. Arka tarafta kaya saçarı gördükten sonra ben dedim ki bu savaş imkansız. üç yıldız. Şu an yani onu söylüyorum. Yükseltebildiğimiz kadar yüz, yüzde yükselteceğiz. İşte ejder binicilerindeki tek problem ne biliyor musunuz? Aynı kara ordusundaki binici gibi düşünün. Kahramanlar ateş ediyor.
Klan kalesindeki askerler ateş ediyor, dönüp bir tane hayırdır deyip vurmuyorlar. Keşke onu da yapsalar be. Ama onu da yaparlarsa e, bir şey olmaz. Ejder mesela normal savunmalara da gidiyor ama o zaman çok güçlü olurdu ya. Doğru. Hem binicilere hem ejder binicilere o özellik gelse kimse tutamaz. Çünkü önünde kraliyet varsa kraliyete sıkacak. Kraliçe varsa kraliçeye sıkacak. Klan kalesi varsa ona sıkacak. Köyde de bir şey kalmamıştı. He. Çok başarılı olamadık. Biz de aynı şekilde şu belediye binasının patlamasından çok fazla balon kaybettik. Klonları da gördüyseniz direkt ikili uzak noktaya doğru göndermiştim. Halbuki. Ama olmayınca olmuyor. Ya kralla kraliçeyi çok erken kaybettik arkadaşlar. O birazcık kötü oldu. Bu saldırıda kraliçenin de hayatta kalıp bir kısmı tanklaması gerçekten çok etkili oluyor. Aslında saldırıyı da erken başlattım ama e, o tarafa birazcık savunmalar yığılmış. Sağlık olsun, iki yıldız olsun, bizim olsun. Tek tek almayalım da. Şimdi yedi saldırıda biz on altı yıldızdayız. Rakip de sekiz saldırıda yirmi yıldızda. Yenemeyecek bir potansiyelde değiliz. Gayet güçlü bir klanız. Yenebilecek potansiyelde sahibiz. Bakalım sonuç ne olacak bilemiyorum. Ve sizleri Lekesizler iki klanımızdaki Kalise hesabından saldırı yapmaya davet ediyorum. Güzel bir hazırlık yaptım. Bakalım sonuç ne olacak? Lekesizler iki klanında beşinci en önemli savaşımızı kazandık. Bu bizi birazcık nefes aldırdı. otuz üçe otuz bir kazandık ve bu rakibi e, yenilseydik eğer sıkıntılı bir pozisyona düşecektik. Çünkü ligin en sonuncusu klan şu an için arkadaşlar. Ve onlar bizi yenseydi muhtemelen biz yedinci sıraya düşecektik. Şu an bize en yakın şu klan var. Biz bunları yenmiştik. Bunlar sonuncuyu yenmişler bir tek. Ee, onun dışında galibiyetleri yok. Bu savaş ne yaparlar? Şu an öndeler. Bizim için kötü valla. Ama yine aramızda kaç yıldız fark var? dokuz yıldız fark var. Onun üzerine bir de savaş eksiğimiz bulunmakta. Savaş eksiğimiz nasıl? Biz üç savaş yapmışız. Onlar kaç yapmış abi? beş savaş yapmış. Yani biz yenilirsek onlar da yenerse muhtemelen iki üç yıldız farklı önde olacağız ama o zaman da son savaş kritik bir hal alacak. O yüzden biz burada atabildiğimiz kadar üç yıldız atmamız lazım derken rakibin altıncısına göz koyduğumu da sizlere belirtmek isterim. Evet arkadaşlar, X yaylarının hepsi kara olan bir düzen aradım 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 bulamadım. En azından dedim iki tanesi kara olsun, iki tanesi hava kara olsun. Öyle bir köye saldırayım. O da bu köymüş. Ee, her şeyimiz hazır. Saldırıma geçiyorum arkadaşlar. Taktiği anlatmadım. Ee, şu an birazcık sıkıntıya düştüğümü fark ettim. <laughs> Kenarları nasıl temizleyeceğiz onu anlamadım. Sinsi Goblin'im vardı deliler gibi ama şu taraf olmuyor. Buraya iki tane balon atacağız mecbur.
Temizlesin de abi. İki tane balon olsun. Sıkıntı yok. Şimdi şuradan süper duvar kırıcı attım. Bir de balon. Balon diyorum ya. Barbar nereden çıktı abi? Ben barbarı nereden basmışım? E, fena bir ateş hattındayız. Şuradan ben saldırımı başlatıyorum. Yoksa e, kahramanlar ölecek, farkında mısınız? Püskürtücüye de kafa attım bu arada. Hayırlı uğurlu olsun. E, hemen şurada bir öfke büyüsü kullanıyorum. Bir adet dondurmayı da şurada atıyorum. Eğer ki onu atmazsam çünkü problem yaşayacağız. Arkadan Zeppelin'i de gönderdim. Kraliçeyi bastım. Kelle avcısı var. E, koruyucunun özelliğini bastık. Belediye binasına doğru giden bir Zeppelin'imiz var. Dualarımız seninle koca yürekli Zeppelin. Bizi utandırma diyoruz ve Zeppelin'in belediye binasına ulaşmasını hep birlikte kutluyoruz arkadaşlar. Ama ben belediye binasını şu an alamadığımızı gördüm. Bir an bir tırstım. Sonradan döndük. Aldığımızı fark ettim. Ee, çok sevindim. Şuradan da yarasaları salarak savaşımı alt tarafa sürdürüyorum. Dondurmayı seçemedim ya, bakar mısın? Vallahi dondurmayı seçemedim de arka tarafta niye savunma kaynıyor? Birisi bana anlatabilir mi? Riske girdim. Riske girdim, olmadı ya. Of. Yarasa kalmadı. Abi şuradan var ya. Yemin olsun böyle bir şey yok ya. Al dondurma. Al dondurma. Attım, boşa attım ya. Abi sol tarafa kafamı çevirdim. Her şey sıkıyor ya. Her şey sıkıyor. Kahramanlara dönmüş. Deliler gibi sıkıyorlar. Ama bizim askerler de çok fena öldü. Çünkü püskürtücüye kafa attım. Ama buradan temizleyip üst taraftan girsem bu sefer kartal topu inmeyecek. Öyle bir problem olacak. üç yıldızdan mahrum kaldık yine ya. Bu lig var ya, çok sinirliyim. Gerçekten çok sinirliyim. Yani bir tane tek yıldız var. Anason Ömer abimiz. Sağlık olsun. Yani savaşı e, kaybetmek değil, üç yıldız farkları var. Alabiliriz ama kaybetsek de fazla yıldız almakta fayda var arkadaşlar. Lekesizler lig klanımıza geçelim. En azından orada iyi pozisyondayız, ona bakalım. Buradaki saldırımı yapmıştım arkadaşlar. Saldırımı da göstermeyeceğim. Sadece ligi gösterip geçeceğim. Çünkü rakibimiz çok kolaydı. Köy binası onu hızlıca üçledim geçtim. Şurada on beşinci sıradaki belediye binası on vardı. Onu üçledim geçtim, vallahi çok fazla da uğraşmadım. Burada güzeliz. Maşallah güzeliz. Ligde birinci pozisyondayız arkadaşlar. iki yüz kırk kup, e, yıldız aldık. iki yüz kırk kupa diyecektim ya. En yakın rakiplerimiz bu şekilde. E, Nihbin Legend vardı. Bir de Alice Park vardı. Onlar arasında kritik bir savaş oldu ve Nihbin Legend kazanmış arkadaşlar. yirmi altıya yirmi beş.
En azından yıldızlarının düşük olması bizim işimize yaradı. Biz de son savaşlarımızda düşük klanlarla oynuyoruz ve fazla fazla yıldız toplayacağız. Ee, bir aksilik çıkmadığı takdirde burada Usta iki ligine çıkarız diye düşünüyorum. Ee, şu anda da on saldırıda yirmi sekiz yıldız aldık. Bir tane köy binası on üçten maalesef Kadir abimiz tek yıldızda kaldı. Köy binası on dörtte, köy binası on üçten tek yıldızda kalınması çok can sıkıcı gerçekten. Altta üç tane garanti üç yıldızımız var. Şu üstteki köylerden de iki alınsa en kötü ihtimalle o bile yeter. Sonra da son güne geçip yavaştan e, lig atlamamızın zaferini kutlamak istiyorum. Buradaki en önemli, en kritik nokta lekesizler iki klanımızda lig düşmemek. Çünkü ana klanda düşmeyeceğimiz müzdarip. Her türlü ortada. Burada da lig atlamaya oynuyoruz. Bir tek lekesizler iki kritik. Orada da artık bakacağız, her şeyin hayırlısı. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakınız. Hoşça kalınız.